Şugar paraymış bir canım benim. Kız Sultan gel.
Ay heyecandan takılmadım.
Kız buraya gel.
Ne var be ana? Program başlayacak birazdan.
Kızım sen şimdi boş ver programı. Bak kızım bu şeydir, kamu romandır. Canlı yayın başlayana kadar siz onunla acık muhabbet edin.
Ya ne konuşacağım ben adamınla?
Evladım ben şimdi size ipucu vereceğim. Kamaran oğlum sen şimdi Sultan'a sen ne kadar güzel bir gacısın de. De. Sen de ay ben sana ilk görüşte aşık oldum de. Öyle öyle konuşun gidin işte. Siz konuşun. Takıldığınız yer olursa ben gelir yardımcı olurum size, anladın mı oğlum? Aman mavi gözlerini yesinler senin.
Ya ana.
Olur canım. Ay mavi gözlü oğlum benim.
Çekil şöyle bakayım. Ne oluyor Pembe abla ya?
Aa, aman yok bir şey be oğlum.
Aman be Ferhat, anam delirdi işte, ne olacak?
Aa, hiç oğlum bir şey yoktur. Bu kameraman çocukla Sultan tanışıp ileriye yönelik arkadaşlık kuracaklarmış, onu konuşurlar burada.
Aman be Pembe abla ya. Ya bir rahat dur be. Sen geç kardeşim kamerana. Sen de geç Sultan, hadi gel şuraya. Hadi gel. Aa.
Sen benim kızımın kısmetine nasıl mani olursun?
Ya bırak ya.
Nasıl mani
Herkes yerine geçsin.
Allah cezanı.
Birazdan canlı yayına geçiyoruz.
Ama başlayacağım canlı yayınınızdan.
Ne yapıyorsun ya?
Anlamam ben canlı yayın manlı yayın.
Ya kadar elim geldi.
Kes. Bir Allah beni bir vekil canlılar.
Canlı yayının içine ya.
Sessizlik. 5, 4, 3, 2, 1, yayın.
Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama.
Bak bak ikimiz görünüyoruz bak.
Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya. Söken diken boş kalmaz yama yama yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya. Söken diken boş kalmaz yama yama yama.
Kestik.
Hadi oturalım hadi. Hadi.
Ay Ferdi Bey çok yoruldu, biraz oturayım be.
Ay! Ay!
Ala ala yapma.
Dekoru çökertti ha.
Gel ala gel gel gel.
Allah cezanı vermesin delisi. Ulan sen dekoru nasıl çökerttin ulan? Seni koca popona o
Ne gülersin be? Komik bir şey mi oldu?
Abi daha ne olsun? Dekoru devirdi yenge ya.
Gülmeyin bir çakacağım göreceğim şimdi ha.
Evet sayın. Evet sayın ağam sen.
Sayın seyircilerimiz, şimdi de yüksek huzurlarınızda sahnelerimizin gülü çok sayın Emel Sayın.
Baba baba bu taraftayız.
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Birden ona ben kalbimi verdim. Bittim eridim mum gibi söndüm. Keşke adımı bilmez olaydım. Gözyaşlarımı silmez olaydım. Bir şey içime sinmiyor, dert üstüne dert dinmiyor. Kimse acımı bilmiyor, aşkın ateşi dinmiyor. İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Birden ona ben kalbimi verdim. Bittim eridim mum gibi söndüm. Keşke adımı bilmez olaydım. Gözyaşlarımı silmez olaydım. Bir şey içime sinmiyor, dert üstüne dert dinmiyor. Kimse acımı bilmiyor, aşkın ateşi dinmiyor.
Karı kuş oldu ulan.
Öyle. Emel Hanımcığım çok teşekkür ederim. Sizi talk show'a alabilir. Muhabbet, sohbet, sohbet.
Tabii Yunus'cum, hadi gidelim.
Şöyle buyurun efendim. Buyurun arkadaşlar. Şöyle alayım sizi.
Öyle mi?
Evet.
Bir canım.
Teşekkür ederim çocuklar.
Şuraya. İyi canım sen şimdi şunu bana ver.
<laughs> Al canım.
Sağ ol canım benim. Bakayım şuna bir. Ay canım bir. Maşallah maşallah. Nasıl güzel bileziğin vardır senin.
Ay, beğendin mi Pembeciğim? Teşekkür ederim.
Çok beğendim de esah mıdır bu?
<laughs> Teşekkür ederim.
Esah mıdır?
Evet tabii.
Canım benim.
<laughs>
Maşallah değil mi kız güzelmiş. Sen şimdi onu bana verir misin? Benim yoktur da. Vallahi yoktur ondan.
Pembeciğim vereyim ama bir manevi değeri var. <laughs> Onun için.
Olsun benim için. Önemi yok benim için maneviyatı bile. Değil mi? Versin bana. Al. Ver dediler, ver dediler, ver dediler.
Peki o zaman hadi vereyim.
Al canım. Ben onu şimdi alıyorum evi. Heh, aldım.
Cezanı senin.
Ay canım affedersin.